Sevgili çocuklar, Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Matematik Fasikül 2, 1. ünite Doğal sayılarla çıkarma işlemi konularını öğreniyoruz. Doğal sayılarla çıkarma işlemi. Onluk bozmadan çıkarma işlemi. Bir kaplumbağa 35 çileğin 12'sini yedi. Geriye kaç tane çilek kaldı? Çocuklar, çıkarma işleminde önce birlikler, sonra onluklar çıkarılır. Bunu hatırlamış olduk. Çıkarma işleminde daima büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır. Evet çocuklar, bu iki bilgiyi hatırladık. Şimdi birler basamağı, onlar basamağı şeklinde alt alta gelecek şekilde doğru yazıyoruz. Birinci sayı eksilen. Bakın 35 çilek var. Eksilen 12 çileği yemiş. Çıkan ve kalan fark. Taban bloklarıyla yapabiliriz. 35. 3 onluk, 5 birlik, 20. Daha sonra da buradan çıkardıktan sonra da kalanı taban bloklarıyla da tekrar gösterebiliriz. Evet çocuklar, 35 çileğin kaç tanesini yemişti? 12. Yani 2 birlik, 1 onluğunu yediğinde geriye 1 2 onluk, 1 2 3 birlik kalıyor. 5 birlikten 2 birlik çıktı, 3 birlik kaldı. 3 onluktan 1 onluk çıktı, 2 onluk kaldı. 23 taban bloklarıyla da gördüğünüz gibi 23 kalmış çocuklar. Evet, aşağıda 35 eksi 12 bakıyoruz. Bu çileği yiyen kaplumbağanın işlemiyle ilgili yan yana işlem 5 birlikten 2 birlik çıktı, 3 birlik kaldı. 3 onluktan 1 onluk çıktı, 2 onluk kaldı. Çocuklar 9 tane meyvemiz var. Elma, 6 tanesi yeşil, geri kalanı sarıymış. 9 elmanın 6 tanesi yeşil, geri kalanı sarıysa sarılar kaç tane? Bakıyoruz, 9 elmanın 6 tanesi yeşil, 9 eksi 6 eşittir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi yeşil, 1, 2, 3 tane. Demek ki 3 tane geriye kalanı sarı. Etkinliğimiz aşağıdaki çıkarım işlemlerini yapınız. 8 birlikten 7 birlik çıktı, 1 birlik kaldı. 6 onluktan 3 onluk çıktı, 3 onluğumuz kaldı. Diğerlerini de doğru bir şekilde sizler yapıyorsunuz. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yaparak işlemleri örnekteki gibi modeller üzerinde gösteriniz. Evet çocuklar, modele bakalım. 46, 1, 2, 3, 4 tane onluk, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de birlik, 46. 46'dan 34'ü çıkarıyoruz. Model üzerinde bakalım çocuklar. 6 birlikten 1, 2, 3, 4 birliği çıkardığımızda 2 birlik kaldı.
4 onluğumuzdan 3 onluğumuzu 1, 2, 3 onluğumuzu çıkardığınızda da 1 onluk kaldı. 1 onluk, 2 birlik, 12. Gördüğünüz gibi 12 kaldığını görüyorsunuz. Bunu da beraber yapalım isterseniz. 9, 39 sayısı 1, 2, 3, 9 tane de birlik, 39, 27 çıkaracağız. 9 birlikten 7 birliği çıkarıyoruz çocuklar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birliği çıkardık. 3 onluğumuzdan 2 onluğu çıkarıyorsunuz. 1, 2 onluğu çıkardık. 1 onluk 2 birlik kaldı. 9'dan 7 çıktı 2, 3'ten 2 çıktı 1. Gördüğünüz gibi 1 onluk ve 2 birlik kaldığını görüyorsunuz. Diğerlerini sizler yapıyorsunuz. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini örnekteki gibi yapınız. 48'den 16'yı çıkarıyoruz. 4 onluk artı 8 birlik, 1 onluk artı 6 birlikten bu şekilde çözümlenmiş şekilde çıkarma işlemi yapabiliriz. 8 birlikten 6 birlik çıktı, 2 birlik kaldı. 4 onluktan 1 onluk çıktı, 3 onluk kaldı. Burada da görüldüğü gibi sonuç 32. Diğerlerini sizler yapınız çocuklar. Değerli çocuklar, konu testi 3'ü dikkatlice çözüp kontrollerini yapıyorsunuz. Onluk bozarak çıkarma işlemi. Sepetteki 42 muzun 17'sini Bobo yedi. Sepette kaç muz kaldı acaba? Çocuklar 42 eksi 17. Bakın 1, 2, 3, 4 onluk ve 2, 4 onluk 2 birlik var çocuklar. 42 sayısı 17'yi çıkaracağız. 2 birlikten 7 birlik çıkmaz çocuklar. 2 birlikten 7 birlik çıkmaz. Ne yapacağız peki çocuklar? Bakalım. Burada 4 onluktan 1 onluğun ödünç alındığını bloklarla gösteriyor. Bakın 4 tane onluğumuz vardı. 1 onluğumuzu biz birler basamağına 10 birlik olarak verdik çocuklar. O zaman burası 12 birlik etti. 12 birlikten 7 birliği çıkardığımızda bakın 12 birlikten 7 birlik çıkardığımızda 5 birlik kaldı. Buraya 5 birliği yazıyoruz. Değerli çocuklar. Daha sonra onlar basamağında çıkarma işlemi yaparken onlar basamağında 4 onluk vardı. Birler basamağına 1 onluğu verdik. Burada 3 onluk kaldı. 3 onluktan 1 onluk çıktığında da 2 onluk kaldığını görüyorsunuz. Sonucumuz 25. Burayı tekrar gözden geçirip değerlendirirsiniz çocuklar.
Etkinliğimiz aşağıdaki çıkarma işlemlerini örnekteki gibi yapınız. 63'ten 48 çıkarırken çocuklar 6 onluk artı 3 birlik, 4 onluk artı 8 birlik. Evet, çıkarıyoruz çocuklar. 3 birlikten 8 birlik çıkmaz. Biliyorsunuz çıkarma işlemi kurallarından biriydi. Büyük biri büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır. 3'ten 8 çıkmayacağı için 1 onluk alıyoruz buradan. Ne oluyor? 13 birlik oluyor. Çünkü bir onluğun içine 10 birlik var. 13 birlikten 8 birlik çıktı. 5 birlik kaldı. Burada da 6 onluk vardı. Bir onluğu verince 5 onluk kaldı. 5 onluktan 4 onluk çıktı. 1 onluk artı 5 birlik sonucumuz 15. Bu örneğe göre diğer işlemleri sizler dikkatli ve doğru bir şekilde tamamlıyorsunuz. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız diyor çocuklar. Çocuklar 7'den 8 çıkmaz. Biliyorsunuz büyük sayıdan küçük sayı çıkarıyoruz. 7'den 8 çıkmayacağı için buradan bir onluk ödünç aldık. Burada 6 değil 5 onluk kaldı. 17'den 8 çıktı, 9 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Sonuç 39. Diğer işlemleri doğru bir şekilde yapıyorsunuz çocuklar. Konu testi 4'ü dikkatlice çözüp kontrollerini yapıyorsunuz. Zihinden çıkarma işlemi. Bahçedeki 70 çiçeğin 30'u mavi, geri kalanları kırmızı renklidir. Kırmızı renkli çiçeklerin sayısını zihinden bulunuz. 70'ten 30'u zihinden çıkararak sonucu bulacağız çocuklar. Zihinden çıkarma işleminde onluklardan onluklar çıkarılır. Yani 7 onluktan 3 onluk çıktı, 4 onluk kaldı. 100'den küçük ve onun katı olan iki doğal sayıyı zihinden çıkarırken şu işlemler yapılır çocuklar. Onlukların sonlarında 0 yokmuş gibi çıkarma işlemi yaparız. Bulunan farkın sağına bir 0 koyarız. Yani 70'ten 30 çıkarırken 7'den 3 çıktı 4, sonra sağına bir 0 atıyoruz. Sonucumuzun 40 olduğunu görüyoruz değerli çocuklar. Etkinliğimizdeki işlemlere bakalım. 80 eksi 20. Sıfırları görmüyoruz. 8'den 2 çıktı 6. Aşağıya 6 yazdıktan sonra da sağına bir 0 atıyoruz. Demek ki 80 eksi 20 sonucu 60'mış. Bu soruları da sizler doğru bir şekilde çözüyorsunuz. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini zihinden yapınız. Bakın çocuklar, birinciyi beraber yapalım. 40'tan 20'yi çıkarırken sıfırları görmüyoruz. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. 0 yanına sağına yazıyoruz. Burada da aşağıdaki çıkarma işlemini zihinden yapınız diyor. 30'dan 20'yi çıkarırken 3'ten 2 çıktı 1. Sağına 0 yazıyoruz. Bunları da sizler tamamlıyorsunuz çocuklar. Konu testi 5. Ev çalışmam.
9'a kadar, 1'den 9'a kadar yapılıyor. Ve en son ünite değerlendirme testi 1 ve 2'yi çok dikkatli bir şekilde çözüyorsunuz. Kontrol ediyorsunuz. Gerekli görürseniz konu tekrarı yapmayı unutmayın çocuklar. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.